Evet seyirciler, K C T V'de dördüncü bölüme hoş geldiniz seyirciler. Bir, bir saniyelik kafanı çıkarabilir misin?
Tamam, çıkaracağım.
Ve Yağız Cem için alkış.
Yarısını çıkarıyorum.
Tamam. Seyirciler, ya, ya, Yağız Cem'in elinde ne varmış bir bakalım.
Ve Kerem için de alkış.
Çıkar bakalım. Evet, bir bowling topu var. Seyirciler, gördüğünüz gibi bende de P S P var. Yağız Cem bowling topuyla, ben de bu P S P ile oynayacağım. Yağız Cem direkt girdi, direkt girdi. Ve şimdi ben de gireceğim. Hoppa. Yağız Cem. Yağız Cem hayır.
Gerçekten oynayacak mısın P S P ile?
Evet, gerçekten.
Ben de seni izlerim.
Evet, haydi bakalım. Haydi sayın seyirciler.
Evet, şu anda oynuyoruz sayın seyirciler. Biraz sesini aç da Yağız. Sesi, sesi çıkıyordur herhalde.
Çıkıyor çıkıyor.
Sen hangisisin?
Inter.
O Real Madrid'le. Onlar iyi oynar valla.
Sen bowling topuyla oynasana. Allah'ım. E, e, e. Maç başlıyor, maç başlıyor.
Sesi çıkıyordur sayın seyirciler.
Evet, çıkıyor. Kısacık yapalım, tamam.
Hı hı.
Yani ilk e, yarım ilk yarıyı, tamam.
Hı hı. Diğerkinde de ikinci yarı.
Hayır. Yazacağım, sonra ben almayacağım. İtiraz etme. Tamam.
Hı hı. Bu da tabii çabuk dolsun.
Tamam, yok bir şey olmaz ya. Hı. Maç başlıyor sayın seyirciler. Evet, komiklikler yapalım maç yapalım maç maç oynarken.
Sen mi oynuyorsun ki?
Hayır. Yani bunu izlerken bir şeyler yapalım.
Sen oynuyorsun. Her zaman sen oynuyorsun.
Evet.
Cristiano Ronaldo de, ofansif orta saha mıydı?
Evet.
Ofansif O O S. Cristiano Ronaldo ofansif orta sahada oynuyor.
Kafanı çıkar ara sırada. Pepe.
Pepe.
Head off yaptı Yağız'cığım.
Pepe.
Help!
Pepe.
Off, head off, head off, head off. Şu anda P S P oynuyoruz.
Ve Handanovic kurtardı sayın seyirciler.
Ronaldo. Pepe. Pepe biz Pepe bizden mi?
Lassana Diarra. Di Maria.
Pepe bizden mi oğlum?
Pepe Real Madrid'de. Benzema. Nagatomo.
Şu anda top bizde mi?
Evet. Javier Zanetti.
Ya sen Ronaldo'dan iyi oynuyorsun.
Guar Guarin. Sneijder. Sneijder.
Sen Ronaldo'dan iyi oynuyorsun.
Guarin. Guarin şutu dışarı gitti sayın seyirciler. Head off, head off.
He Head off. Kafa kafa.
Kafa dışarıda yapma oğlum. Beyin, beynim gidecek. Xabi Alonso. Javier Zanetti. Guarin. Nagatomo. Guarin. Javier Zanetti. Olmadı. Sergio Ramos. Di Maria. Di Maria. İlk yarıda son on dört dakika. Di Maria. Cambiasso. Diego Milito.
Diego Mi. Hangisi onun uzun pas?
Yuvarlak.
Hangisi pas?
X.
Hangisi şut?
Head off mu yaptım?
Aha. Hangisi şut?
Şut kale. Diego Milito.
Peki üçgen ne?
Palacio. Bilmiyorum. Palacio.
R'ye bassana hızlı gitsin.
Palacio. Palacio dışarı gitti.
R'ye bassana hızlı gitsin.
Ve korner sayın seyirciler. Sneijder kullandı. Maicon. Maicon. Maicon başarısız.
Bu kadar dev pas mı olur Allah aşkına?
Benzema. Di Maria. iki dakikalık uzatma ve faul.
Kim yaptı, biz mi?
Biz evet. Sergio Ramos kullandı. Sayın seyirciler. Xabi Alonso. Lassana Diarra. Callejon. Lassana Diarra. Ve gol. Real Madrid bir sıfır öne geçiyor sayın seyirciler Inter karşısında.
Ya dışarıda oynayalım bari.
Bit bitiyor bitiyor az kaldı.
Ben terliyorum.
Evet sayın seyirciler. Ve ilk yarı bitiyor sayın seyirciler. İ ilk yarı bir sıfırlık üstünlükle sonuçlandı Real Madrid'in.
Evet sayın seyirciler.
Bi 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 bi.
Dördüncü bölümün de sonuna geldik sayın seyirciler. Yağız Cem'e çok teşekkürler.
Ya ben artık bir şey yapmak istiyorum.
Yağız Cem'e çok teşekkür ediyoruz. Reklamlardan sonra devam edecek.
Bip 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 bip
Din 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 din.
bip bip.